Türk milletinin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet nokta net'in katkılarıyla.
Evet, şimdi arkadaşlar who'nun ikinci versiyonu. Versiyon demeyeyim de aslında ikinci maddesi gibi düşünün. Who ikiye ayrılıyor demiştik. Bir tanesi bir önceki e, tahtamızda ne anlatmıştık bir önceki sahnemizde? E, kim diye işi yapan kişiyi, yani cümlenin öznesini sormuştuk. B bölümünde ise who'nun B'sinde ise kimi, kime, kim için, kimden gibi ifadeler. Yani işi yapan kişiyi değil, cümlenin öznesini değil de yapılan işten etkilenen kişiyi soruyoruz. Yani cümlenin nesnesini soruyoruz. Kimi aradın mesela? Ya da işte kimle konuşuyorsun? Kim için bu paket gibi. Anlatabiliyor muyum? Evet, bakalım bunun da cevapları yine benim çocuklarım olabilir, Ali olabilir. Me, them, us, him, her, it gibi. Hatırlarsanız zamirler konusunda hani birinci koridorda cümleyi başlatan ifadeler vardı. I, you, we, they, she, it. İkinci koridorda possessive adjectives, yani aitlik ekleri dediğimiz my, your, his, her, their gibi ifadeler vardı. Üçüncü koridorda ise beni bana, seni sana, bizi bize ifadeleri. İşte burada üçüncü koridoru cevap olarak kullanıyoruz arkadaşlar. Hani I love you'daki seni seviyorum'daki seni gibi. Evet, kimi seviyorsun? Seni seviyorum. Onu da en altta e, e, örnek olarak ekleyeceğim birazdan. I will call Ali. Burada işi yapan kişi benim. Ben Ali'yi arayacağım. Ama beni kim arayacak diye sormuyorum. Sen kimi arayacaksın? Ali'yi soruyorum. Kimi arayacaksın diye sorulduğunda cevabım Ali. Ali'yi çizdim. Yerine who yazdım. Klasik soru yapma şeklimiz arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk? Yardımcımızı başa aldık. Who'yu yazdık. Soru yapacağız. Soru yapmak için yardımcı başa geldi. Who soru kelimemi başa aldım. Sonrasında yardımcımı başa alıyorum. Who will you call? Kimi arayacaksın diye sormuş oldum. Bakın A'sında böyle bir şey yoktu. A'da tekrardan yardımcıyı ortaya çıkaralım şöyle. Öyle bir şey yok. Neyse özneyi silip gerisini olduğu gibi yazıp he, she, it'e uyarlıyorduk. Tekil soruyorduk. Burada ise aynı what'taki gibi, when'deki gibi, where'deki gibi yardımcı başa gelerek klasik soru yapma şekli. Devam ediyorum. She may, olasılıklarımızı anlattığımız yardımcımızdı. Visit her parents. Anne babasını, ebeveynlerini ziyaret edebilir. Kimi ziyaret edebilir? Anne babasını. Bu ifademi sildim. Yerine who yazdım. Kimi anlamındaki who cümlemin en başına geldi. Who may Who may she visit? Kimi ziyaret edebilir diye sormuş oldum. Evet Ahmet Bey, you buy a gift for them. Sen onlar için bir hediye alırsın. Kim için?
Sen kim için o hediye alırsan onlar için.
Onlar için, çok güzel. Bu ifademi sildim, yerine who yazdım.
Who.
Sizle birlikte yapalım, yardım edin bana. Başa mı gelecek who?
Evet.
Geldi. Şimdi ne yapacağım?
Orada do'muz gizli.
Gizli. Çok güzel. Arkadaşlar yardımcı yok. Bakın burada may vardı. Burada will vardı.
Evet.
Yardımcı yoksa neydi? Olumlu cümlede yardımcı yoksa do'ydu. Ama soru ve olumsuz da ortaya çıktığı için who do you buy?
Do.
I diye de cevapta şey yapalım soruda.
A, I diye şey yapacaktım ben.
Olur. I de olur.
Evet.
A gift.
A gift.
Burada işte for'u yazmak zorundayız. Neden biliyor musunuz? Kim için?
İçin.
Bu içini vermek için for'u yazmak durumundayız. Tamam mı?
Evet.
Who do you cry for? Kim için ağlarsın? Kim için ağlıyorsun? Evet. I work for Sabancı. Arkadaşlar klasik soru. Ee, bizi takip eden birini yakaladık. Kim için çalışıyorsun? Cevap ver.
Evet.
Kim için? Sabancı için çalışıyorum. Sabancı'yı sildim. Yerine who'yu yazdım. Evet, şimdilik şurada da who'yu kırmızı yapsaydım iyiydi. Onu hemen düzelteyim. Burada da who. Yardımcımız gene do değil mi? Devam ediyorum. Yardımcım do ortaya çıktı. Who do you work for? Kim için çalışıyorsun? My mom goes to cinema. Annem geniş zaman she olduğu için goes oldu. Goes to cinema with my dad. Annem babamla sinemaya gider. Annen kimle sinemaya gider? Babam ile. Babam, sildim babam ifadesini. Kim soru kelimemi yazdım. Soru kelimem cümlemin en başına geldi. Who nasıl olacak Ahmet Bey?
Do yine başa geliyor.
S takısını yanına alacak değil mi sorularda?
Evet. Does.
Who does
Your mom.
your mom go to cinema with?
With. With olacak mı?
Tabii ki olacak.
Olacak yine değil mi? Kim ile dediğimiz için.
Aynı şuradaki for mantığı.
Evet.
Kim için değil, bu sefer de diyoruz ki kim ile. O zaman with olmak zorunda.
O zaman bunlar bağlaç oluyor değil mi hocam?
Bağlaç değil, edat oluyor.
Ha, edat. Edatları o zaman hangi edat olursa olsun onu eklemek zorunda mıyız ardına?
İle. Tabii yani onu zaten Türkçesinden anlarsınız.
Başkası da olabilir.
Türkçesinde mesela kim ile diyorsun, kim için diyorsun.
Evet. Evet. Evet.
Bunları eklemek durumundayız. Şimdi az önce söylediğim bizim klasik hepimizin bildiği I love you. Arkadaşlar ben burada I'ı soruyor olsaydım ne yapacaktım? Who loves you diyecektim. Ne yapıyorduk? İşi yapan kişiyi, özneyi sorarken özneyi kaldırıp yerine who yazıyorduk.
Evet.
Who sonra he, she, it'e uyarlıyorduk. Who loves you? Yeniden yardımcı falan çıkmadı.
Evet.
Ama ben burada sen kimi seversin diye soracağım. You'yu soracağım. O zaman you'nun yerine who yazıyoruz tabii ki. Who cümlemin başına geldi. Yardımcım do ortaya çıktı.
Do.
Who do you love?
Do you love?
Sen kimi seversin diye sormuş oldum. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Ee, demek ki hemen özetliyorum. Biliyorsunuz benim prensibim her konuyu anlattıktan sonra her aşamada bir özet geçiyorum. Who yapılan B'sinde, B bölümünde e, yapılan işten etkilenen kişiyi, yani diğer bir deyişle cümlenin nesnesini soruyor. Nesnede, nesne dediğimiz şey cümleyi başlatan ifadeler değildir. Tamamen farklı. Mesela burada Ali'ydi, burada her parents'tı, burada them'di. Bunları soruyor. Bunları sorarken de klasik soru yapma şeklimiz. Önce who'yu başa alıyoruz, yardımcıyı başa alarak devam ediyoruz. Ahmet Bey'in de dediği gibi ile gibi, için gibi bir ifade varsa sorunun sonunda mutlaka o ifade who deyip sonunda with'i ekliyoruz. Tamamsa bir sonraki aşamaya geçiyorum.
Evet hocam.
Evet arkadaşlar, whose. Whose kimin sorusudur? Tek başına kullanılmaz. Şimdi benim buraya kadar anlattığım soru kelimeleri what gibi, where gibi, when gibi, who gibi ifadeler tek başlarına kullanılıyordu. Bazı soru kelimeleri var ki yanlarına bir koridor açarak yanlarına gelen o koridorla beraber geliyorlar cümle başına. Onlarla birlikte hareket edebiliyorlar. Tek başına kullanılmıyorlar. Çünkü bakın şimdi kimin sorusu? Kimini tek başına kullandığımız herhangi bir yer yok. Sadece şöyle bir şey var. Gösteriyoruz. Bu kimin? Bu kimin? Onu şuraya yazalım.
İngilizce'de de var mı bu?
Whose, tabi tabi.
Who is this?
Whose is this? Whose, bu kimin? Ama onun dışında şöyle kuruyoruz ya, bu kimin arabası? Hani illaki belirtmek istiyorsak. İşte bu kimin kalemi, kimin evi, kimin arabasıyla gideceksiniz mesela. İşte kimin arkadaşı geldi gibi hep yanında bir şey var. Kimin kitabı ya da kimin kitapları. Bunu özellikle yazdım. Neden? Kiminden sonra gelen ifade tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Sayılabilen de olabilir, tea gibi sayılamayan da olabilir. Kimin çayı? Bu kimin çayı ya, kimsenin değilse ben içeyim diyorum mesela. Kimin evi gibi. Kimin diye sorduğumda cevap otomatik olarak hatırlarsınız. Yani Türkçe'de de öyle cevap veriyoruz.
Evet.
Benim, senin, bizim, sizin, Ali'nin, Ayşe'nin, annemin gibi ifadeler. Şimdi burada da artık cevap olarak ikinci koridoru, yani possessive adjectives dediğimiz aitlik eklerini kullanıyoruz. Evet bakalım. This is my table. Arkadaşım gelmişsin, eşyalarını falan koymuşsun. Hayırdır? This is my table. Bu benim masam.
Bu kimin masası? Öyle deyince de kimin kocası bu? Bu benim, <laughs> öyle bir şarkı mı vardı aklımda, bir filmden mi?
Evet.
Benim masam. Benim ifadesini sildim. Yerine whose yazdım. Yalnız whose tek başına değil de kendisinden sonra gelen bu ifadeyle beraber cümlemin başına geliyor. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Whose'u tek başına yazamadığımız için whose table, kimin masası dedim. Sonrasında klasik soru yapma şeklim, yardımcım is başa geldi. Whose table is this? Bu kimin masası? Evet, I will buy.
Peki hocam, e, çok pardon.
Evet.
Bu soruyu sorduk önce.
Estağfurullah.
Whose table is this? Bunu sorduk.
Evet.
Cevap olarak illa böyle uzun vermek gerekiyor mu? My
Evet.
diyebilir miyiz?
Tabii ki diyebilirsin. Şimdi arkadaşlar o ya işte e, konuşma ağzı denilen, sokak ağzı denilen, konuşma İngilizcesi denilen bir e, ifade var.
Peki bu proper olur mu? Yani düzgün İngilizce olur mu? Evet. Evet.
Aynısı aslında Türkçe için de geçerli. İngilizceye özgü bir şey değil. Mesela diyorsun ki e, nasılsın diyorsun.
Yazışmalar için de geçerli bu arada, değil mi? Hani gündelik yazışmayla hani ko he, WhatsApp'tan yazışırken mesela.
Yani formalsa, resmi ise, resmi ise WhatsApp'tan yazışırken o havada uçuşuyor herkes, her şey zaten kısaltmalar falan. Ama resmi bir mailse hani böyle bir, bir kısaltma yapma yani.
Evet. Hmm,
Hani mümkün olduğunca tam cümle kurmaya çalışacağız resmiyette.
anladım.
Ama tabii ki biz günlük hayata yönelik bir şeyler yaptığımız için işte e, bu kimin masası? Direkt benim de geç git. Bitti.
Evet.
Ya da işte kimin arabasını alacaksın? Ali'nin. Bitti. Hani bunu yapabiliriz. Yanlış değil bu. Türkçe'de de yapıyoruz aynısını.
Evet.
I will buy Ali's car. Ya Ali arabasını satıyormuş, biliyor musun? Ben çok beğendim. Baktım da arabaya. Pazarlık da ettik. Anlaştık gibi. Alacağım ya, kafaya koydum. Ben Ali'nin arabasını alacağım. Kimin arabasını alacaksın? Ali'nin arabasını. O zaman Ali'nin ifadesini sildim. Yerine whose yazdım. Whose tabii ki kendisinden sonra gelen isimle, ürünle birlikte cümlemin en başına geldi. O zaman ne dedik? Whose car, yardımcım başa geliyor.
Will you buy?
Whose car will you buy? Kimin arabasını satın alacaksın diye sormuş oldum. You can wear, wear giymekti. You can wear her dress at the party. Yani ne kafana takıyorsun işte, kız kardeşimin bir sürü elbisesi var. Partide onun elbisesini giyersin diyorum. Her dress. Kimin? Onun. Her'ü sildim. Yerine whose yazdım. Kendisinden sonraki ifadeyle birlikte cümlemin en başına geldi.
Whose dress can I, ben giyebilirim.
Evet.
Can I wear at the party? Partide kimin elbisesini giyebilirim diye sormuş oldum. They always borrow their parents' car. Arkadaşlar nın ifadesinde küçük bir şey hatırlatacağım. Their parents onların ebeveynleri demektir. Çoğul ifadelerde nın ifadesini verirken kesme işaretini dışarıdan atıp bir daha S yazmamıza gerek kalmıyordu. Ali'nin derken Alice diyorduk ama burada şuraya da yazayım, net görün. My parents zaten kendisi çoğul olduğundan dışarıdan virgül, yani dışarıdan kesme işareti koymamız yeterli oluyordu. Onlar her zaman ebeveynlerin arabasını ödünç alırlar. Kendileri denkleştiremedi, bir araba alamadılar. Bir yere gidip gelirken anne babasının arabasını alıyorlar. Kimin? Their parents. Şuranın tamamı whose ifadesi. Whose tabi buradaki car'la birlikte gelecek cümlemin en başına. Tek başına kullanılmıyordu. Şuraya yazayım. Whose car? Şimdi burada yine geniş zaman cümlesi. Yardımcımız do gizli. Whose car do they always borrow? Her zaman kimin arabasını ödünç alırlar diye kullanmış olduk. Evet arkadaşlar, ne dedik? Kimin tek başına kullanılmıyor. Tek başına kullanıldığı işte istisnai bir durum var. O da direkt gösterirken bu kimin? Ne geziyor bu burada? Kimin bu? Elime aldım, gösteriyorum mesela.
Veya bu çoğul da olabilir. Who are, whose, whose are these?
Whose are these? Bunlar kimin?
Evet.
Tabii bu ifade tek bir şey olmuyor. Elimde kalemler var.
These, that,
Arkadaşlar burada unutulmuş. Bunlar kimin? Evet.
these, those hepsi olabilir.
Olabilir tabii ki. Peki şimdi normalde ne yapıyoruz? Yanına hep bir ürünle klasik cümlenin başına geliyor. Tek başına değil, bir ürünle geliyor. Sonrasında yardımcıyı başa alarak soru yapıyoruz. Cevaplarda ise ikinci koridordaki benim, senin, bizim, sizin, onların ifadelerini kullanıyoruz. Evet, şimdi notumuzu alalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki soru kelimemizdeyiz. Yine çok kullanılan, günlük hayatımızda özellikle çok e, elimizin altında olan bir soru kelimesi, o da which. Hangi, hangisi, hangileri anlamında kullandığımız bir soru kelimesi. Yine aynı bir önceki soru kelimemiz whose'da olduğu gibi tek başına kullanılmıyor da hangi kitap? Hangi kitabı tavsiye edersin? Mesela öğrencilerim bana çok soruyor. Hocam hangi kitabı tavsiye edersiniz? Gösteriyorum, hangisini almalıyım, hangi tişörtü almalıyım? Alışverişe gittik arkadaşımla. Yine kendisinden sonra gelen koridorda arkadaşlar sayılabilen, sayılamayan, tekil ya da çoğul her türlü ismi, ifadeyi kullanabiliriz. Burada şundan bahsetmek istiyorum.
Which hangi dediğimiz soru kelimesi bir eşyanın, bir ürünün özelliğini sorar. Kırmızı, mavi, yeşil oluşunu sorar örneğin. Hızlı mı, yavaş mı oluşunu sorar. Yuvarlak mı, kare mi, dikdörtgen mi onu sorar. Yani aslında biz ürünün özelliğini anlatan şeyi soruyoruz. Pahalı mı, ucuz mu onu sorar. Birçok şey kullanabiliriz burada. Ben birkaç tanesi mesela mavi olan hangi tişörtü alayım? Mavi tişörtü al. Ya da işte Ee, hangi masayı sevdin? Yuvarlak masayı sevdim, onu alalım salona. Onu alalım mutfağa. Hangi araba? Hızlı araba. The fast car gibi. Evet arkadaşlar, burada size bir şey söylemek istiyorum konuya geçmeden önce. Biz Türkçe'de hangi masa derken which table kullanabiliriz. Türkçesinde. İngilizce'de which table kullanabiliriz. Gösteriyorum mesela. Ya sence hangisi? Zaten gelmişiz masa almaya. Yanındaki arkadaşıma hangisi diyebilirim. Bunu nasıl yapıyoruz? Which'ten sonra arkadaşlar which table diyeceğime zaten gösterdiğim için bu table'ın yerine which one kullanabilirim. Hangisi demektir. Buradaki one'ın bir sayısıyla hiçbir alakası yoktur. Which one hangisi? Eğer bu ifade çoğulsa mesela hangi ayakkabılar? Ayakkabı tek sayılmaz. Hep çoktur. Which shoes diyorsanız hangi ayakkabılar? Çoğul bir ifade olduğu için bu sefer de which ones deriz. Hangileri? Which one hangisi? Which ones hangileri? Çok kullanılan iki ifadedir. Bunları da bilelim. Şimdi geldik cümlemize. They will buy the fast car. Hızlı arabayı alacaklar. Yavaşı kim ne yapsın, değil mi? Hızlı olan arabayı, hızlı arabayı alacaklar. Hangi araba diye sorduğumda cevabım hızlı. Which kendisinden sonraki ifade olan car'la birlikte cümlemin en başına geldi ve burada which car diye soru kelimemizi sormuş olduk. Şimdi klasik soru yapma şeklim yardımcım başa geliyor. Artık buna alıştınız bence. Çünkü hep aynı mantık. Which car will they buy? Hangi arabayı satın alacaklar? Ee, W H konusunun başlarındaki soru kelimelerinde de söylemiştim size. Demiştim ki arkadaşlar mantığı hepsinin aynı. Sadece soru kelimesinin neyi sorduğunu bilmeniz, bilmeniz gerekiyor. Hani what ne sorusu, where nerede sorusu, when ne zaman sorusu, which hangi sorusu. Bildiğiniz zaman zaten gerisi aynı gidiyor. You can drink the dark coffee. Ya çok uykulu görünüyorsun. Bence koyu, sert kahveyi içebilirsin. Yani daha dark'ı biliyorsunuz, Türkçeleşmiş artık değil mi?
Evet.
Daha koyu, daha sert, daha acı olan gibi düşünün.
Evet.
Normalde dark karanlık, koyu demek. Dark diye de dizi vardı, izlediniz mi? İzleyin, tavsiye ederim.
Yok hocam, onu izlemedim.
The dark coffee. You can drink the dark coffee. Hangi kahveyi? Tabii İngilizceye bir faydası olmaz. Alman yapımı, orijinal dili Almanca.
Koyu kahveyi içebilirsin. Hangi diye sorduğumuzda koyuyu diye cevap alıyoruz. Hangi kahve? Yanındaki coffee ile birlikte cümlemin en başına geldi. Which coffee? Ne yapıyoruz? Yardımcımızı başa alıyoruz.
Can I, I?
Can I drink? Hangi kahveyi içebilirim dedik. Evet, we generally, biz genellikle have our dinner, have dinner değil mi? Have lunch, have breakfast. Konuşmuştuk bunu geniş zaman içerisinde have yaparken. Akşam yemeğimizi yeriz demek istiyor. Biz genellikle akşam yemeğimizi yeriz nerede? On the square table. Square meydan, alan demektir. Aynı zamanda kare demektir. Evimizde birkaç masa var da biz prensip olarak akşam yemeğimizi kare masada yiyoruz. Şimdi dikkat edin, hangi masa demeyeceğim de hangi masada akşam yemeğinizi yiyorsunuz? Şimdi cevabım kare masa değil mi? Kare masa. Which table? Birlikte cümlemin en başına geldiler. Normalde sonda yazıyordu. Sığmadığı için ben buraya aldım biliyorsunuz. Which table? Arkadaşlar geniş zaman kurulumu. Bakın burada bir yardımcı yok. Yardımcı olmadığı için ne yapıyoruz? Geniş zaman do ortaya çıktı. We'yi de siz diye soracağım. We biz demek, ben siz diye soracağım. Which table do you generally have your dinner? Çok önemli. On. Şuradaki on'u özellikle vurguluyorum çünkü eğer which table derseniz hangi masa? Hangi masada bu D da'yı vermek istediğimiz zaman onu kullanmak zorundayız. Aslında bunun şöyle bir kullanımı var. Hani e, söyleyeyim, hiçbir sakıncası yok bence. On which table? Yani onu which'in de başına alabilirsiniz. On which table do you generally have your dinner diye de sorabiliriz. Ama bu şekilde de kullanılır. Anlaştık mı which ile ilgili?
Evet hocam.
Demek ki which neymiş? Bir eşyanın, bir nesnenin özelliğini soran ifadeymiş. Yine kendisinden sonra bir isim ürünle gidiyor. Ama tabii bu ismi ürünü gösteriyorsak illaki bunu kullanmak zorunda değiliz. Bunun yerine tek bir şeyse which one hangisi, çok bir şeyse which ones hangileri diye de sorabiliriz. Evet, şimdi geldik yine tek başına kullanılan bir soru kelimemiz how. Nasıl sorusu. Çünkü buradan sonra how'lu sorulara geçeceğim arkadaşlar. How o kadar geniş kapsamlı bir soru kelimesi ki her şeyi sorabilir. Hani nasılsın derken de kullanıyoruz. Atıyorum dolmayı nasıl pişirirsin derken de kullanıyoruz. Hani burada mesela nasılsının cevabı iyiyim, kötüyüm, fena değilim, şöyle böyleyim olabilir. Dolmayı nasıl pişirirsinin cevabı ya ben önce şöyle şöyle yapıyorum, sonra arkasından bunu yapıyorum. En son işte limon tuzuyla sarımsak nane koy. Hani böyle bir anlatılan uzun bir şey de olabilir cevabı. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bakalım. I'm fine. Hepimizin klasik how are you sorusuna hani öğretmen gelir sınıfa how are you today? Fine, thanks and you. Aslında oradaki fine, I am fine. Daha önce de konuşmuştuk bunu. I am fine. Ben fine'ım. Nasılsın?
Fine'ım dediğimiz şeyi nasılla soruyoruz. How soru kelimem cümlemin en başına geldi. Tabii sen diye soracağım için how are you?
Are başa geliyor.
My mom is okay. Annen nasıl oldu ya? Nasıl durumu? Ah, okay. She is okay. My mom is okay. Nasıl? Okay. Okay'i sildim. Yerine how yazdım. How soru kelimem cümlemin en başına geldi. Nasıl soracağız? How is your mom? Annen nasıl? Kolay bir soru kelimesi. Aslında hepsi kolay, değil mi?
Aslında daha önceden bazı cümleleri bildiğimiz için bazı kalıpları daha iyi anlamamızı da sağlıyor. How are you mesela?
Evet. Biz onu ezberden öğrenmişiz, değil mi?
What's your name? Tabii ezberde öğreniyoruz ama mantığını çok iyi kavramamızı sağlıyor.
Evet, zaten arkadaşlar o soru kelimelerini ilk başta ilk örneklerde veriyorum ki hangi soru kelimesindeysek hani biz bunu söylüyoruz, biliyoruz ama ha mantığı buymuş diye tamamen oturtun diye mutlaka onları da veriyorum.
Tabii. Ve bazı cümlelerde şeyde yapıyorsunuz ya hocam, cümleyi uzatıyorsun. Mesela how are you today? Hani ondan sonra gelenlerin yeri değişmeyeceği için olduğu gibi kalıp bir şekilde kalıyor.
Evet.
Onları da görüyoruz.
Aynen öyle. We clean the house by singing. Arkadaşlar bu bir yapıdır. By verb ing yaparak, ederek anlamındadır. Şimdi burada konuyu saptırıp başka bir konuya girmemek için çok detaya girmiyorum. Yüzeysel olarak bilgi veriyorum. Şarkı söyleyerek, by dancing deseydim dans ederek, by sleeping, vallahi bütün yolu uyuyarak geçirdi. By sleeping. İşte by eating something, bir şey yiyerek kendimi teselli etmeye çalışıyorum diyelim ki. Evet, burada da biz evi şarkı söyleyerek e, temizleriz. Klasiktir değil mi Türk kadınları? Gerçi yabancılarda da vardır herhalde. İnsanoğlunun şeyinde var. Nasıl evi temizlersiniz? Şarkı söyleyerek. Bu sefer de bunun tamamını sordu bakın. Sildim. How dedim. How soru kelimem cümlemin en başına geldi. Burada yardımcım do gizli, artık bunu öğrendik. How do you, siz diye sordum biz ifadesini. How do you clean the house? Evi nasıl temizlersiniz diye sormuş oldum. The children go to school on foot. On foot yaya, yürüyerek demektir arkadaşlar. Çocuklar okula nasıl gidiyor? Nasıl gider? Yaya, yürüyerek. Cevabım yürüyerek. How soru kelimemi yazdım. Cümlemin en başına aldım. How yine yardımcım do ortaya çıktı. How do the children? Devam ediyorum. Go to school. Çocuklar okula nasıl giderler demiş oldum. Şimdi burada gelelim. Bakın burada hep yardımcıyı başa aldık falan gittik ama bir şey tarif ediyor. Diyor ki first, ilk olarak you wash the potatoes.
Ee, patatesleri yıkarsın. Then peel them. Peel, soymak. Sonra devam edecek işte yağı tencereye koy vesaire vesaire. Bunu ben şöyle daha fazla uzatmayayım diye nokta nokta yazayım. Burada da mesela patates kızartması nasıl yapılır? Patates kızartmasını annen nasıl yapar diyelim mesela.
Evet.
How soru kelimem başta. E ne yapacağım? Klasik soru yapma şekli. How does your mom cook French fries? Annen patates kızartması nasıl pişirir? Nasıl yapar? Anlamında sormuş olduk. Hani bazen de cevapla alakası hep bu sıralamayla gitmeyebilir yani. Cevap aynı minvalde olmayabilir. Bambaşka bir şey anlatabilir. Ama nasıl sorusunun özetini yapmış olduk. Evet arkadaşlar, nasıl how sorusuydu. Tek başına kullanılıyordu ve cevabı mesela yaya olabilir, iyi olabilir, berbat o nasılsın, berbatım. Öyle de cevap verilebilir. Şarkı söyleyerek okey olabilir. Şurada anlattığımız gibi önce, sonra vesaire diye bir sıralamayla da yapabiliriz. Mesela bana bir anlat ya şu yaşam hikayeni. Nasıl geçirdin bu ömrünü dedik. İşte şu kadar şu yılında doğdum, bir, bir sürü bir şeyler anlatılabilir. Yani tek bir cevabı olmayabilir. Evet, şu ana kadar ee, yedinci soru kelimemizi yaptık arkadaşlar. How'lu soru kelimelerimize devam edeceğiz yine. Notumuzu alalım lütfen.